Evet sevgili dostlar, Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun. Yeni bir videoyla, yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Hikayeme geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beğeniler, yorumlar, açıklamaları siz değerli dostlardan bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bugünkü hikayemizde Peygamber Efendimizin Fat- Hazreti Fatma annemizle yaşadığı olan bir kıssadan bahsedeceğim. Rabbim o peygamberin şefaatini hepimizi nail eylesin inşallah. Onun yolunda olmayı, onun ümmeti olarak onur duymayı hep ömrümüzün sonuna kadar nasip eylesin inşallah. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz savaştan, seferden her dönüşünü ilk önce her zaman kızı Fa- Hazreti Fatma annemize uğurlarmış. Yine bir gün öyle bir seferden döndüğünde Peygamber Efendimiz dönmeden önce Fatma annemiz çocuklarına altın, bilezik, yüzük, gümüş ve evini tül perdeyle dolarmış, süslemiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kapıdan girer girmez bunu görüyor ve aniden geri çıkıyor. Fatma annemiz, Rabbim onun şefaatini bizleri nail eylesin, olayı görüyor. Yani Peygamber Efendimizin evine girmeden döndüğünü görüyor ve anlıyor. O yüzükleri, altınları ve evdeki perdeleri hemen satıp bir fakire, bir yoksula veriyor. Ve Peygamber Efendimizin kulağına gidiyor. Bu çok memnun oluyor. Aynı buna benzer bir başka hikaye yine Peygamber Efendimiz Hatice annemiz arasında geçiyor. Bu kitapta okuduğum ayrı ayrı kıssalardan bir tane. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz yine bir, bir yerden dönüşü kızı Fatma annemize uğurluyor. Bakın bu ikinci anlatacağım hikaye farklı bir zamanda oluyor. Aynı hikaye değil. Aslı ya var ya yok. Hani tartışılabilir. Ben okuduğum kadarıyla. Peygamber Efendimiz kızını ziyarete geliyor. Orada Fatma annemizin evinde bir kız çocuğu. Peygamber Efendimizin amcasının Ebu Talib'in torunu. Bakıyor ki kız çocuğunda bilezikler, yüzükler var altından, gümüşten. O sırada Peygamber Efendimiz kız çocuğun elini yavaş yine bir hafiften vuruyor. O sırada Peygamber Efendimiz kıza diyor ki, kızım ben bunları sevmediğimi sen biliyorsun değil mi diyor. Sonra kız çocuğu Fatma annemize şikayete gidiyor hemen. Fatma annemiz tabi olayın bilincinde, o farkında varıyor. O sırada boynuna altın gerdanlık varmış. Tam onu çıkartacak, saklayacak ya Peygamber Efendimiz, Rabbim o peygamberin şefaatini hepimize nail eylesin. Sevgili dostlar, elinde görüyor o zincir. Ya Fatma kızım, boynundakini ateş, boynuna ateşi mi taktın diyor. Orada hemen Peygamber Efendimiz ayrılıyor. Bir özür dilerim, bir peygamberin kızı kendine ateşe zincirler mi diyor. Ondan sonra Peygamber Efendimiz gidiyor. Sevgili arkadaşlar, Hazreti Fatma annemiz o zinciri, altını hemen satıyor, bir köle azat ediyor. Peygamber Efendimiz bunu duyuyor ve Ya Rabbim kızımı ateşten kurtardın. Sana ne kadar hamd etse, şükretse diye dua ediyor ve Peygamber Efendimizin mutlu olduğunu Hazreti Annem bir şekilde öğreniyor. Sevgili arkadaşlar, Allah hepinizden razı olsun. Hikayem bu kadar. İki farklı hikaye anlattım. Rabbim hepinizden razı olsun. Açıklamaları siz değerli dostlarımdan, beni takip eden abilerimden, ablalarımdan bekliyorum. Rabbime emanet olun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım.